Bugün Türkiye'de klasik otomobilleriyle tanınmış olan Kemal Hacısalihoğlu ile bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Kemal Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Memnuniyetle. İsmim Kemal Hacısalihoğlu. Akçaabat Akçaabat kazasında yaşıyorum.
Bu işe kaç yaşında başladınız klasik otomobil?
Bu işe 12-13 yaşında başladım yani. Bir merak saldı bana.
Peki bu merak nereden geliyor?
Bu merak bu arabaları çok eski olduğu için rahatlıkları, görünümleri, ilgi çekmeleri, yani piyasaya bir örneğin bir şehre girdiğin zaman insanların bunlara bakış açısı çok farklı oluyor. Ne yapıyorlar? Eskiyi andırdıkları için, eski bir araçta olduğu için ilgi çekiyor.
Anlıyorum. Sizi klasik arabalara bu kadar bağlayan nedir?
Bana bu klasik arabaları bu zamana kadar bağlayan bunların rahatlığı ve yani aracın kupa olarak da çok dinamik olduğu, saçları, tamponu. Şimdiki araçlar plastik tampon, örneğin plastik çamurluk. Yani bunlar da hem can güvenliği var, hem rahatlık var, hem gösteriş var. Allah göstermesin kaza yapsan diğer araçlar gibi bir vurma anında sıkışıp traksiyonda kalmamak şansında var. Ama öbürlerde bunu bulamazsın. Çünkü onların saçları çok ince bir saçtan yapılmış. Plastik olan tampon var. Bunda çelik tampon var. Bunda çelik şase var. O arabada şase yok. Niye yok? Yok işte profilde yapılma bir 2 milim veya 3 milim bir saçtan yapılmış duruyor.
Peki çevrenizdeki kişilerin sizin bu araba tutkunuza bakış açısı neler?
Çevremizde bu arabaları insanların bakış açısı şöyle diyeyim sana ki böyle bir arabası olan her yerde başka bir tanınma şekli var. Ya arabasından tanınır, ya tipinden, ya şeklinden. Yani bu hastalık yani. Ha, çevredeki insanlar bunları zaman geliyor ki böyle bir arabayı düğün arabası yapmayı tabii tercih ediyor. Niye? Bu arabalar zamanında da biliyorsun düğün arabaları işte dolmuşta da bu arabalar var.
Şu an kaç tane klasik arabanız mevcut?
Şu anda 4 tane klasik arabamız var.
Bu zamana kadar kaç tane elinizden geçmiştir tahminen?
Bu zamana kadar 3-4 tane geçti yani. Malibu vardı bende. O da Malibu ismini Amerika'da üzüm bağlığından almış bir araba. Malibu ondan demişler. Malibu'nun da biliyorsun alkolü var ya, Malibu içkisi.
Klasik arabaları herkes kullanabilir veya dilinden anlayabilir mi yani?
Klasik arabaları herkes kullanamaz. Bu araba şu anda 5,5 metredir. Adam böyle görünüştedir ki ben bunu yola sığdıramam, işte kaza yaparım şudur, ama bir de dilinden anlayacaksın. Bu arabalar bir kansere benzer. İnsan buna bir yani bağlı oldu mu bundan kurtarma şansın yok. Kanser hastalığı gibi. Ha, bu arabalar arıza yapsa bile yolda bunu yürütme şansın var. Ama bir yeni araba yürütme şansınız yok. Neden? Yeni arabalar bilgisayarlı, tamam mı? Elektronik. Bunda elektronik sadece bir distribütör vardı, o da platine aittir. Hani platin yanıp da araba tekleme mekleme yapmaması için. O da şu anda bunda manyetoludur. Bu araba yolda kalmaz. Kalsa da bunu süren adam onu yapar. Yolda kalmaz. Ama diğer araba yolda kaldığı zaman sana kurtarıcı lazım.
Peki bu klasik otomobil tutkunlarına vereceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Klasik tutkunları arkadaşlarımız, yani şu anda bu araçları sanayi bölgesinde yaptırmak sıkıntı. Eski ustalar yok. Yeniler de hemen hemen yeni aracın çamurluğu da olsun. Bunlar çekişle yapılan bir araç olduğu için onlara yani klasik üzerine olan arkadaşlarıma arabaları yapılacak zaman geldiği zaman Allah yardım etsin onlara. Hani bu ustalarla bu klasik arabalar daha yürüyecek şekilde mümkün değil gelmesi.
Yeni ustalar yetişmiyor klasik arabalar.
Ya yetişmiyor, sonra naz yapıyorlar. Bu arabayı dükkana çekersem diyor, bu araba 5,5 metre benim dükkanımı kapattı. Bunu tabi haliyle parçası olmayan bir araç bu. Ben öndeki aracın Pontiac'tır o 76 model, parçalarını hep Amerika'dan geldi. Türkiye'de bunun hani imalatı yok, fabrikası yok, parçası da yurt dışından geliyor. Bayağı da pahalı yani. Bu klasikçiler olan araçları olan arkadaşların maddi durumu çok iyi olacak. Veya çevresi veya hatırı olan biri olacak ki bu arabayı gitsin bir ustaya yaptırsın. Normalde yaptırma şansı yok.
Bu söyleşiyi gerçekleştirdiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ediyorum. Yalnız dediğim gibi Yani bu bir hastalıktır. Şimdi bana yeni araba ver orada, ben almam onu. Neden almam onu? Çünkü dilinden anlamam. Ona bindiğim zaman sanki bisiklete biniyorum. Buna da bindiğim zaman sanki uçağa biniyorum. Kanatlarım bile var burada. Bak, 60 modeldir. Plakası ismimi taşıyor. KH Salihoğlu 060, modeli de 60'tır. O öndeki araç var orada. Bak onu da gelecek.
Onu da çekelim.
Öndeki araç 1976 modeldir. Bu araç 8 silindirdir. Bu aracımız 8 silindirdir. Otomatiktir. Üstünü kabrio olarak kendim yapmışımdır. Yani yaptırmışımdır. Bu arabanın da zevki başka olur. Kırma direksiyon var onda. Önleri dikstir. 2 tona yakındır. Araçlarımda kesinlikle tüp kullanmam. Niye kullanmam? Sürekli bindiğim bir aracı olmadığı için hafta sonları çıkartırım onları. Onlar, bu araçta 1960 modeldir. Direksiz bir 60'tır bu araba. Daha fabrikanın minderleridir içinde. 60 modelin 60 senesinin minderidir içinde.
Orijinal. Orijinalliğe önem veriyorsun.
Aynen. Değişen bir herhangi bir parçası yoktur. Tamponu.